Merhaba arkadaşlar. Hareketimiz Z-Bar Scott Curl. Eğer salonunuzda bir squat sehpası yoksa aşağı eğimli decline sehpalarını kullanabilirsiniz. Ez-barımızı bu şekilde geniş tutuş açıyla aldık. Evet. Yavaşça dirseklerimizi yerleştiriyoruz. Dirsek ve koltuk altı bölümünde mesafe kalmayana kadar devam edeceğiz. Evet, dirseklerimiz hafif kırık pozisyonda başlıyoruz. Omurgamız düz olacak. Kaldırışımız 1 saniye, indirişimiz 3 saniye. Nefesi hareketi kaldırırken veriyoruz. Evet. Yavaşça indirdik. Tekrar. Evet, yavaşça indiriyoruz. Hareketi yaparken koltuk altında mesafe bırakırsanız diğer kas gruplarını çok fazla aktive edersiniz. Dirseği tamamen dayıyoruz ve bütün yük bisepslerimizde olarak bu şekilde kaldırış yapıyoruz.